Onlar güzel, güzel bir soru.
Lise yoktu.
Bir defa Limasol'da henüz daha lise kurulmamıştı.
Ben tutayım, baştan alırsınız şey de ben tutayım, konuşun öyleyse.
Zaten tamam.
Tamam.
Yani lise kurulmamıştı. Lise kurulmamıştı. Ve İngiltere'nin idaresindeydi Kıbrıs. İngiltere ben liseye karışamam dedi. Ben ilkokulları ve ortaokulları finanse edebilirim imkanlarımla. Yani sömürge devleti çünkü. Biz bunu öğrendik. Bunu öğrendikten sonra artık kafama kuşku geldi. Ya burada bir lise açılmazsa? Ben yüksek tahsili o zamandan göze aldım ve istedim yüksek tahsil yapmak için. Bunun üzerine birkaç arkadaşımla görüşerek geride kalan ne var? Lefkoşa Türk Lisesi vardı bir. Bir de Namık Kemal Lisesi vardı. Namık Kemal Lisesi, Türkiye Namık Kemal Lisesi'ne kucağını açtı. Ben bir lise kuracağım burada ve devam. Madem İngiliz liselere karışmaz, kurmadı, ben açıyorum dedi ve inşaat da başladı. Ben o inşaat bugünkü Türk'te okumadım. Eski
Evet.
Kutup Osman, Kutup Tekkeler, tekkeler.
ne derler ona? Ha, tekkelerde okudum ben.
Kutup Osman Tekkesi.
Bizim lisemiz orasıydı.
Yenisinde öğretmenlik yaptınız.
Yenisinde öğretmenliğe başladım. 1961'de ve işte Soner'leri, rahmetli Özgüvenleri, Allah rahmet eylesin.
Evet. Evet, evet.
O da nasıl öldü bilmiyorum. Çok sağlam bir çocuktu. Çok sağlam bir askerimizdi.
Çok kiloluydu hocam.
Allah ha?
Son senelerde çok kiloluydu hocam.
Çok iyi öldü. İçki, her şey.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Çok iyiydi. Ali vardı kardeşi.
Tünay vardı. Tünay İrfan vardı.
Tunay İrfan. Sağ mıdır Tunay?
Yok. Yok, Tünay, yok, Tünay da rahmetli oldu.
Selam söyle. Tunay da vefat. Özkan vefat etti.
Yok, Özkan abisidir zaten büyüğü.
Özkan, evet. Evet. Başka kayda değer
Efendim? Evet. Bir şey kaldıracağız. Yarın da
Mağusa'yı ben 1974 öncesi Mağusa ve 1974 sonrası Mağusa olarak ikiye ayırdım kendi kafamda. Çünkü Mağusa bu kadar büyük değil, yoğun değildi. Çok daha küçük ve samimi bir ortamdı.
Yani nüfus yoğunluğu 74'ten sonra arttıkça arttı, çok arttı.
Çok
Eskiden bizim yuvamız burasıydı. Bölük Çarşı Meydanı, Namık Kemal Meydanı'dır şimdi ismi Namık Kemal Büstü. Bu Bayrak Radyosu,
Telsiz şey bayrak.
Canbulat Radyosu.
Canbulat Radyosu.
Can Bulat.
Canbulat Radyosu olan.
Canbulat Radyosu. Orada zaman zaman orayı da kullandık. Şimdi bağlayayım son olarak. Yani ben Mağusa dendiğinde Buğday Camii'nden yürüyerek gelirim. Sağda rahmetli Dökmecioğlu'nun dükkanını bulurum.
Evet.
Oradaki kitaplar bana çok iyi gelirdi. Onları incelerdim. Gazete alırdım. Dökmecioğlu'yla çok güzel sohbetlerimiz olurdu. Hiç unutamam kendisini. Daha da yürüdükten sonra Namık Kemal Zindanı var. Namık Kemal Zindanı'nı ziyaret ettikten sonra tam karşıda Namık Kemal'in büstü. Yani Mağusa bunlar benim nazarımda. Yani coğrafya olarak düşündüğümde Namık Kemal'in büstü vardı.
Evet.
O büstün hemen arkasında bir bina vardı.
Belediye.
Sonradan belediye oldu.
Belediye oldu.
Ama belediye olmazdan evvel ben lise 2'deyken orası yurt binasıydı.
Yurttu.
Yurt bina.
Evet, yurt binası.
Ve orada bir sene yurtta kaldım. Ondan sonra benim çok önemli yuvam eğitim bölüğüdür burada. Orada geçirdiğim zaman benim için çok değerli zamandı. Çok değerli mücahitlerle bir arada olduk ve çok önemli şeyler kazandırdı eğitim bölüğü. Mesarya'dan, Karpaz'dan grup grup gelen mücahitler orada yatılı olarak kalırlar.
Evet, eğitim alırlar.
Yemekleri aşağıda pişer ve onlara devamlı eğitim yaptırırdı. Böylece neredeyse eğitimsiz mücahit kalmamıştı. Yani o sancakta zamanında. Bu benim çok önemli bir anım.
Yok. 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 Çekmez oldum, şiirim isterim.
Tamam.
Yoksa
Şey yapalım.
Bir şey değil yani.
geciktik mi?
Şimdi de hocanıma mı sıra geliyor? Tamam.
Son bir.
Bir şey okumak istedi hocam.
Son bir şey okumak isterim.
Bir şey, okey. Tabii ki.
Dökmecioğlu'ndan bahsetmişken kitabımda ona dair, onunla ilgili bir şiirimi sizlere sunmak isterim. Çünkü Dökmecioğlu herhangi bir insan değildi. Önemli bir insandı. Sevimli bir insandı. Zeki bir insandı. Yüksek tahsilde gözleri çok zayıfladığı için devam edemedi. Ama kendini çok yetiştirdi. Belki okurken kitabı böyle değil, böyle okurdu. Böyle okurdu çok.
Paralara da öyle bakardı o zaman.
Paralara da öyle bakardı. Evet, parayı da severdi. O ayrı mesele.
Kentiğine bakardı.
Onu da verirdi. Başka işte kapat.
Ona Cazibe Hoca'nın da yardım ederdi aralar.
<laughs> Evet. Karısı da tabii çok hanımefendi bir insandı. Necdet Dökmecioğlu'ydu adı ama Necdetliği hiç söylenmezdi.
Evet.
Dökmecioğlu olarak bilinmekteydi. Hatta çoğu kez adına sadece Dökmeci derlerdi. Dökmeciye gidelim. <laughs>
Evet.
Rahmetlik oldu Necdet Dökmecioğlu. İyi bir insandı. Sevgilisiydi Mağusa'nın. Onsuz düşünülmezdi Gazi Mağusa. Hala anılmaktadır kişiliği. Çünkü o ilginç bir kişilikti. Aydın bir insandı Dökmecioğlu. Anlattıklarına göre oldukça parlak bir öğrenciyken yüksek öğretimde görme özrü olduğu için feragat etme zorunda kaldı öğreniminden. Aslında ama değildi. Hatta hep gözlüksüz tanımışım ben onu. Ama okumayı çok sevdiğini bilirim. Okumak gerektiğinde çok yaklaştırarak gözlerine metni okuyabilirdi. Küçük bir kitapçı dükkanı vardı onun. Gazetelerin de bayisiydi. Sadece kitap ve gazete satılmazdı dükkan. O dükkan sanki Mağusa'nın haber merkeziydi.
Neredeyse Mağusa'nın tüm sorunları orada toplanır, orada pişirilir, çözümlenirdi. Hatta çözümlerle değişik değişik fikirler ortaya çıkardı. Dökmecinin dükkanı bir bakıma Mağusa entellerinin bir lokaliydi. Siyaset orada konuşulur, orada tartışılırdı. Siyasetle ilgili ne varsa, ne olursa çoğu zaman gazetelerden önce Dökmecinin dükkanından öğrenilebilirdi.
Evet.
Yani bir olay mı oldu, bir şey oldu, gazeteden evvel Dökmecioğlu haberdar olur ve onu çevresinde yayardı. Oranın hastaları vardı. Oraya devam eden müdavimleri vardı. Aslında Dökmeci'nin müdavimleri arasında tanınmış gazete yazar ve muhabirler de vardı. Bu nedenle önemli haberler kısa sürede günlük gazetelerde yayınlanırdı. Aslında anlatılmak istenirse kişiliği, Dökmecioğlu'nun daha birçok özelliklerini zikretmek gerekir bence. Ama bana göre anlattıklarım özelliklerinin en çok öne çıkanlarıdır. O Gazimağusa'nın bir tanesiydi. O hala öyledir. Neredeyse bir tarih oldu Dökmecioğlu. Allah rahmet eylesin.
Evet.
Evet, çok teşekkür ederim bana tahammül ettiğiniz için.
Ne demek hocam?
Belki de benim gibi yaşlı bir insandan bu kadar fazla konuşmayı beklemezdiniz.
Zevkle dinledik.
Eğer sıkılanlar olduysa çok özür dilerim onlardan.
Ne de olsa felsefe hocasısınız. <laughs> Felsefe hocaksınız.
Hayatımda bir daha burada olur muyum, olmaz mıyım kimse bilemez.
Kısmet. <clears throat>
Bunlar da biliriz. Onun için sizlere en derin saygı ve sevgilerimi sunarım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.